One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Merhaba arkadaşlar, ben Necati. Bugün sizlere Minecraft FPS arttırımını göstereceğim. İlk olarak çalıştıra ya da başlata yüzde temp yüzde yazın arkadaşlar. Buradaki her şeyi silin. Baya bir faydası olacak. Hem bilgisayar hızlanacak hem de Minecraft FPS artacaktır. Bende bir sürü var ama silmeyeceğim şu an videoda olduğum için. İkinci yöntemimize geçelim. Bilgisayara sağ tık, özellikler, gelişmiş sistem ayarları, sonra performans, gelişmiş var burada bak. Oradan performans ayarlar, buradan sizde en iyi görünüm için ayarla vardır. Bunu en iyi performans için ayarlaya basacaksınız. Burada pencere ve düğmelerde görsel stil kullana tik atın. Yani böyle güzel görünmesi için. Uygula deyin arkadaşlar. Biraz beklemeniz lazım. Tamam. Yani bunlar bayağı bir FPS arttırmıştır. Son olarak CCleaner adlı bir programımız var. Bayağı bir işe yarıyor. Açalım. Burada uygulamaları işte internet geçmişini falan siliyor. Burada da işte bilgisayar çöplerini falan siliyor. Araçlarda burada yani bir program kaldıracaksanız son ayrıntısına kadar siler, yani hiçbir dosya bırakmaz. Çok iyi bir program. Yani ben tavsiye ediyorum ve kendim kullanıyorum. Bence kullanmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Yani bu yaptıklarımız bayağı bir FPS arttırımına neden olmuştur. Bence işe yaradıysa abone ve like atmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar.